Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve bihi nesta'in. Bizleri yoktan var eden Allah'a hamd, sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya salat ve selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun. Değerli kardeşlerim, Ramazan'ın sonlarına doğru yaklaştığımız şu günlerde üç tane aynı sözlerle bir iki kelimesinin değişmiş olduğu, aynı sözlerle ifade edilen hadisleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyuruyorlar ki, Men kâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim inanarak ve karşılığını da Allah'tan bekleyerek Ramazan'ı ihya ederse, Ramazan'ı kaim olarak geçirirse, Ramazan'ın hakkını vererek Ramazan'ı ihya ederse onun geçmiş günahları bağışlanır diyor. Aynı hadis tek bir kelimesi değişmek suretiyle men sâme Ramazâne îmânen ve ihtisâben gufira lehu mâ tekaddeme min zenbih. Kim faziletine inanarak karşılığını da Allah'tan bekleyerek Ramazan orucunu tutarsa Allah Teala onun geçmiş bütün günahlarını bağışlar diyor. Değerli kardeşlerim, Ramazan'ı ihya eden ve oruçlarını düzgün bir şekilde tutan insanlar için onların günahlarının karşıları, e, affedileceğini, bağışlanacağını bu hadisi şerifler bizlere söylüyor. Üçüncü hadisi şerifi, şerifimiz ise önümüzdeki günlerde yaşayacağımız Kadir Gecesi ile alakalı. Diyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Men kâme leyletel kadri imanen ve ihtisaben. Kim inanarak ve karşılığını Allah'tan bekleyerek Kadir Gecesini ihya ederse, Kadir Gecesini kıyamdaymış gibi geçirirse, Kadir Gecesi'nin hakkını verirse, gufira lehu mâ tekaddeme min zenbi. Onun geçmiş bütün günahları bağışlanır. Değerli kardeşlerim, on bir ayın sultanı, Kur'an-ı Kerim'le şereflenen, oruçlarla bedenlerimizi arındırdığımız, Rabbimize her gün daha da yaklaştığımız mübarek ay sona doğru yaklaşıyor. Hep sizlere söylüyoruz, kendimize söylüyoruz. Sayılı günlerin ömrü azdır. Göz açıp kapayıncaya kadar tıpkı ömrümüz gibi gelip geçer. Acaba biz bayrama erişeceğimiz o saatte elimizde Ramazan'dan ne kaldı? Ramazan bizden memnun oldu mu? Acaba biz Ramazan'ı kıyamda geçirebildik mi? Acaba Ramazan'ın hakkını ifa edebildik mi? Acaba tuttuğumuz oruçlar sadece midemizi aç bırakmaktan ibaret mi? Yoksa gözümle, kulağımla, ağzımla, beynimle, kalbimle, ellerim, ayaklarım, bütün vücut organlarımla tutabildiğim bir oruca dönüştü mü? Acaba ben Her gecemi Kadir, her geçeni Hızır bil şiarıyla bu Ramazan'ı ihya edebildim mi? Kadir gecesine hazırlık yapabiliyor muyum? Acaba ben ibadetlerimde, normal zamanda eksik bırakmış olduğum ibadetlerimde Ramazan'da bir farkındalık oluşturabildim mi? Ben bana muhtaç olan insanların gözyaşını dindirebildim mi? Acaba dünyanın çeşitli yerlerinde ey mümin kardeşim neredesin diye söyleyen insanlara şu Ramazan'da iyilik elimi uzatabildim mi? Fitremle, zekatımla, iyiliklerimle, hayır hasenatımla acaba kaç tane yüreğe dokunabildim? Değerli kardeşlerim, Ramazan sonuna yaklaşırken ne olur şu Ramazan'dan, şu son günlerde azami derecede istifade etmeye çalışalım. Üzerimizdeki bütün sıkıntıları Rabbim bertaraf eylesin. Ramazanınız mübarek olsun, geceniz gündüzünüz mübarek olsun. Kadir gecesine hayırla kavuşmayı, bayrama sıhhat selamet içerisinde erişmeyi Mevlam her birimize nasip eylesin. Allah'ın selamı üzerinize olsun.